Adam almak bile istemiyorum.
Arkadaşlar şu anda Valorant oynuyoruz.
Dinlen.
Sesim geliyor mu bilmiyorum ama sol altı bir okursanız çok sevinirim.
Spike'ımız düştü.
Şu an ben bu videoyu X Pur varsa ve kayasını atacağım. Bir hafta falan tutup silerim herhalde, bilmiyorum ama yani bunlar resmen resmen dalga geçiyorlar yani Allah'la dinle.
Bana da atarsın, ben de atarım.
Bakın sol altı iyi okuyun. Hatta şöyle enter yapacağım.
Kanka yukarı doğru çık tek tek.
Yukarı çıkamıyorum kanka, bilgisayarda sorun var ama
Ya ben okuyayım işte boş boş. Mevlana top yani. Yani öyle yazıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok sen Kürtsün.
bayağı küfür ediyorlar gençler.
Yok sen P K K'lısın.
Kürtlerle falan çok dalga geçiyorlar.
Bir düşman
İyi
Adam
kaldı.
Yani bayağı
oyun
savaş.
Tek tabanca.
siyaset yapıyorlar ya.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Siyasetleri de siyaset olsa.
aynen, bir de siz, bak görüyor musunuz gençler? Sol altta bizle dalga geçiyorlar.
Taraf değiştiriliyor.
Ee, yani bunun gibi böyleleri oyundan lütfen ihraç ederseniz çok sevinirim. Böyle kişileri çok yani reportlayın gençler. Bilmiyorum yani biz şu an Ali ile ne yaşadığımızı şaşırıyoruz.
Kanka bunu Valorant'a atabiliyoruz mu? Destek sistemi falan var mı?
Kanka bilmiyorum ama direkt zaten YouTube'a falan atacağım. Facebook, Instagram'da falan da paylaşırım herhalde.
Varsa veririm. Ya varsa atarız Valorant'a.
Bak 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 sol alta bak. Ha, random at geç ya.
Yani uğraşmak istemiyorum ya.
Bak ses verdi. <laughs> Gerizekalı. Gençler. Kanka full random atsana, şunları konuşturma. Hadi Ali. Karşı takımı alabiliriz.
Düşman görüldü.
Gençler bu videoyu hiç montaj yapmayın. Nasıl istiyorsanız öyle izleyin yani. Sol altı iyi okuyun.
Spike yerleştirildi.
Düşman yerde.
Sol altı görüyor musun şu an yaptığım spam'i?
Sol altı bakın.
Oyuna odaklanmıyorum ki artık. Oy,
Çıkacakmış, güzel, biz de kurtulduk. E, gençler en azından
oyun zevkim gitti. O kill almak bile
aynen
Şok oku.
istemiyorum.
oyunun içine ediyorlar. Şu an yani.
Oyun bitsin direkt diye gidip ölüyoruz bildiğin.
Aynen.
Bak mesela C'de şu anda bomba A gidiyorlar.
Görüş sağlıyorum.
Ay B gidiyorlar.
Bakın gençler elimden geleni yapmışım. on iki kill atmışım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar dalga geçmeye çalışıyor bütün. Bir de karşı takımda falan biri oluyorlar. Keşke gösterebilsem şuradan yukarı çıkıp ama.
Yani S S alabilirim.
Tamam.
Bakın görüyor musunuz?
Deneyeyim mi?
Bak Mevlana yazmış.
Videoyu almayı.
Yok Barış bilmem ne. Bakın görüyor musunuz gençler?
Şok oku.
Şuna bakın ya. Çarpılmak gibi bir şey ya. Hiçbir şey demiyoruz. Bakın çok boktan ihtimal dedik. Yani bilmiyorum, bunlar çok kötü bir şey yani.
Ezelim şu malları.
Yani normalde sallamıyoruz da.
Ben utandım ben ya. Yok böyle bir şey.
Yani kanka normalde sallamıyoruz da. Herkese laf atıyoruz.
Videonun izlenmesi için başta clickbait yaparım yani. O kadar. Lütfen buna şey yapın ya.
Allah'a küfür etti falan.
Evet.
Aynen abi öyle yazacağım yani.
Oğlum İlk iki elde mi üç elde mi ne dört kill aldım, sonra adamların küfürlerinden artık sıkıldım ya.
Yoldan şaşmayın.
Aynen sıkıldık yani gençler.
Oyunu saldım ya.
Şuna bir el atarsanız sevinirim yani.
Gidiyorum bomba kuruyorum öyle.
Yok böyle bir şey.
Onlar bizi sabote ediyor, biz de onları.
Görüldüler.
Gençler bakın B al işte. Görüyor musunuz? Bakın karşı takım da bize şey yapıyor.
Şurası.
Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Ne yaptığımızı bilmeden bizi şey yapıyorlar.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Laf atıyorlar, sonra biz de laf atıyoruz.
Biz bir şey yapmıyoruz işte. Evet, evet, evet.
Sonra da sövüyoruz işte.
<laughs> Var ya gençler neyle başladı biliyor musunuz? Adam herkese Kürt diyor, Kürt diyor.
Spike yerleştirildi.
Dedik ki ırkçıyız, ay ırkçısınız dedik. Irkçısınız dedik. İşte bilmiyorum ya. Irkçısınız deyince adamlar herhalde triggerlandı.
Şey yazıyor. Kürtleri sevmek zorunda mıyım yazıyor.
Triggerlandı.
Neyse gel ya, ben gitmiyorum bombayı almaya.
Bakın hiç, hiçbir şey demiyoruz.
Ben C'de takılacağım ya. Gelsene yanıma, C'ye gel C'ye. Hiç uğraşma ya.
Geliyorum. Bakın hiçbir şey demiyoruz bu arada.
Takılalım burada.
Sol alttan seslenmesin.
Bak, bak şimdi bak izle abini.
Kendi kendine kendi kendine triggerlandırmaya çalışıyorlar. Vay. Kürt yazmış şimdi. Ya bilmiyorum ya ben. Siz gençler ne diyorsanız deyin. Şu an ben bir şey demek istemiyorum. Zaten eğim de alamıyorum. Gördüğünüz üzere oyunu fazla sallamıyorum. Bizi triggerlandırmaya çalışıyorlar.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
F altı, ay F beş, F beş.
Altı ya bana ne? Neyse ben de vermeye çalışıyorum ama saymıyor.
Çok sinir bozucu ya.
Kanka. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ben F beş veya F altı hiçbir şey veremiyorum. Ya bak.
Evet. Yine bir şey yazdı bakın.
Kürt, Kürtleri severim de Kurdistan diyenleri sevmem diyor. Hiç kimse bir şey yazmadı ya. Hiç kimse.
Bak ben komple sevmiyorum yaz. Tamam abi sevmeyebilirsin de bunu neden insanlara söylüyorum? Bak annen hariç yazdı ya. Yok böyle bir şey ya. Bu gençler bak insanlık değil.
Kanka bir de sorun şu. Geliyor Kürtleri sevmek zorunda mıyım diyor. Lan oyun oynuyoruz lan şurada.
Gençler şu an sesimi duymuyorsunuz belki oyundan dolayı. Çok az duyuyorsunuz ama sol alttakileri okuyun diyorum ben size yani hiçbir şey demiyorum.
Bir düşman kaldı.
Daha çok çalış.
Sadece okuyun gençler. Hiçbir şey demeyeceğim. Ya ben şimdi videoyu durdurmak istiyorum ama clickbait yaptınız filan diyeceksiniz. Yani yukarılara da çıkamıyorum ama gördüğünüz üzere yani Mevlana'ya filan da laf ediyorlar. Hiç bir şey dememize rağmen yani hani işte günaha giriyorsunuz filan yazdı Ali ama takmadılar, hala da devam ettiler.
He. Allah'a mı sövdük diyor. Adamın küfür anlayışı Allah'a mı sövdük.
Evet.
Ya yok böyle bir şey. Ben bir şey demiyorum gençler. Size bırakıyorum bütün yorumu.
Hayır kanka, bütün sorun şu. Hadi Kürt'ten nasıl Mevlana'ya geldi lan konu?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hayır, ne alaka?
Var ya bak şimdi bazı kişiler duyar kastığımı falan düşünecek ama cidden yani siz olsanız bile triggerlanırsınız.
Yanlış.
Manyağa bağlarsınız. Yani duyar kasmak değil gençler. Ben sadece sizlere gösteriyorum. Yorumu size bırakıyorum.
Oyun oynadığınızı düşünün.
Aynen.
Kafanızı dağıtmak için. Oyuna bir giriyorsunuz.
Aynen.
Hiçbir şey yapmanıza rağmen size Kürt diyorlar.
Böyle kişiler çıkıyor sizlere. Bakın kaç kere
Ayakta kalan son oyuncu.
P K K'lı diyorlar.
raporladık adamları.
Ya da Mevlana'ya küfür ediyor.
Gençler sizin, sizin maçlarınıza da bakın şu Sipahi ile Yetiş Ali falan var ya. Onlar gençler sizin maçınıza çıkarsa raporlayın.
Ya da ana bacı girin.
Spike yerleştirildi.
Ne yapacak bir şey.
Gençler yedi dakika oldu. Uzatmak da istemiyorum. Yani lafı size görüşmek üzere diyorum. Bay bay.